Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımı da göz atabilirsiniz. Oldukça faydalı, eğitici videolar çekmeye çalışıyorum her defasında. Evet, bugün ne konuşacağız? İşmen'in genel kuruluna katıldım ve İşmen'in genel kurulunda hem benim sorduğum hem başkalarının sorduğu hem de şirketin yönetiminin belirli açıklamalar bulunduğu şeyleri konuşacağız. Nasıl açıklamalarda bulunuldu, neler konuşuldu, neler önemli, bu önemli konuşmalar nasıl etki edebilir şirkete? Bunu konuşacağız. Twitter'da ufak bir notlar şeklinde paylaşmıştım. Burada biraz daha detaya ineceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Gelir tablosundaki üç nokta bir milyar lira e, tutarın Y S F karları diye gözüktüğü bir e, soru gelmişti. İşte bu kar e, nedir vesaire, hani değerleme vesaire mi diye. E, aynı zamanda bir bir milyar serbest karşılık sorulmuştu. Burada sene sonu e, gelirlerinde işte yapılan yatırımların değerlenmesi e, gelir de bulunduğunu söylendi. İşte bu değerlemeler işte senede bir kez yapılıyor e, ama hani birden fazla değerleme de yapılabilir. İşte bu değerlemeye karşılık e, enerji ve iklim fiyatlarındaki oynaklık e, dolayısıyla da bir milyar serbest karşılık ayrıldığı söylendi. Dünyadaki mesela elektrik fiyatları vesaire düştüğü zaman tabii burada bir zarar görmemek adına burada bir bir milyar liralık bir serbest karşılık ayrılmış. Bu yüzden aslında değerleme karı bir tık daha düşük gözüküyor. Yani aslında çok daha iyi bir değerleme var orada. Çok daha iyi bir değer artışı var. Bu gelir tabii temiz enerji fonundan ve e, finansal varlık değerleme tarafından geliyor. E, bu karşılığın arttırılması veya işte bozulması da e, önümüzdeki dönemdeki durumlara göre karar verilecek. Yönetim tabii bu kararları alıyor. Burada fonun zaten temiz enerji fonunun zaten ikinci yılında olduklarını söylediler. E, değerleme e, sayısını da işte portföy yönetim şirketi karar veriyor. Hani birden fazla senede değerleme de yapılabilir. Burada zaten eninde sonunda e, tabii bu fon büyüdükçe de karlar ona göre yansıyor olacak. dört milyarlık hisse senedi varlığı gözükmesine e, soruldu. E, hani burada bir hisse senedi yatırımı var vesaire diye soruldu. E, bunun e, varantlar dolayısıyla e, koruma amaçlı gözüken varlıklar olduğunu söylendi. E, neredeyse hiç hisse senedi yatırımı yapmadıklarını söylendi. Onun dışında şirket işte yüz seksen dört milyar, milyon borçtan beş milyar nakite geçti. E, pay başına işte iki on üç, iki T L on üç lira temettü yerine dört nokta yirmi altı lira temettü verilmesi revize olarak sunuluyor. Fakat işte yedi yüz elli beş milyonun işte iki katı temettü verilsin diye söyleniyor. Fakat bu tabii reddediliyor şirket tarafından. Yani şirket tabii temettü vermek yerine şu anda özellikle seçim belirsizliği, işte deprem vesaire derken bu parayı içeride tutmak istiyor. Aynı zamanda tabii önümüzdeki dönemde faiz artışına karşı da burada paranın kolay ulaşılabilir olmadığı aşamada bu nakitin işine, işine yarayacağını düşünüyor muhtemelen. Bu yüzden hani daha düşük bir temettü veriyor ama yani aslında bence gayet de iyi. Yani baktığımızda geçtiğimiz senenin neredeyse iki katı bir temettü var. O yüzden gayet ben olumlu diyorum açıkçası. Bu reddedilme kararı zaten gayet şey yani normal bir karar. E, geri alım kararı soruldu. İşte geri alım yapılacak mı vesaire diye. E, burada da e, geri alım kararı alınmasına rağmen geri alımın yalnızca e, satışlarda işte e, alıcı bulunmadığı, yani e, likidite problemi olmasına karşın bir e, karar olarak alındığı söylendi. E, burada da yani muhtemelen benim düşüncem zaten geri alım yapılmayacak. E, çünkü herhangi bir likidite problemi yok şu anda. Şirket olarak zaten hisse fiyatıyla ilgilenmediklerini söylediler. Burada işlerine odaklı olduklarını, hisse fiyatı zaten piyasada bir şekilde belirleneceğini söylediler. Hani hisse fiyatıyla ilgilenmediğimiz için geri alımı yalnızca likidite problemi olmasında yapacaktık. Ama şu anda da zaten öyle bir problem yok gibi. Yani muhtemelen geri alım olmayacak işmen tarafından, onu söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılında yine ülke ekonomisinin, işte ülke politikalarının yarattığı fırsatlar dolayısıyla tek seferlik bir nokta iki milyarlık bir gelir, finansal fırsatlardan kaynaklı faiz farkı geliri oluştuğu söylendi. Bunu da dikkat etme amaçlı söylemek istedim. Burada bir nokta iki milyarlık bir tek seferlik bir gelir de var. E, tabii e, bu önümüzdeki dönemde daha düşük bir karlılığa sebep olabilir. Tek seferlik olması dolayısıyla, yani bu her zaman olabilecek bir şey değil. Finansal varlıkların faiz farkı gelirlerinden vesaire oluşulan bir gelir. Onun dışında Trademaster e, yarışması soruldu. İşte burada da e, uygulamanın geliştirildiği hala söylendi. Geliştirmeye devam edileceği, kullanıcı dostu, daha kolay işlem yapabilen bir e, uygulama olacağı söylendi. Burada da yatırımlara geliştirmeye devam edecekleri söylendi. E, yurt dışı yatırım işlem komisyonlarını bizzat ben sordum. Yurt dışı yatırım işlemlerinde hani herhangi bir fiyat düşürme düşünüyor musunuz diye bir soru sordum. Burada da herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmediklerini söylediler. En önemli şeyin güvenlik olduğunu söylediler. Başka işte kurumların güvenliğiyle, başka kurumların çalıştığı aracı kurumlar ile bizim kurumlarımızın güvenilirliği, aracı kurumların güven, güvenilirliğinin aynı olmadığı söylendi. Şöyle bir örnek verdi genel müdür aynı zamanda. Uganda Hava Yolları ile uçmak var, bir de Türk Hava Yolları ile uçmak var olarak düşünebilirsiniz dedi. Biz burada güveni sağlıyoruz. Burada işlem komisyonları herhangi bir değişiklik yapamayacağını söylediler. Bununla beraber şöyle bir soru sordum. Yaklaşık iki senedir uygulanan ekonomi politikalarıyla borsadaki komisyonlardan ve yatırım sayısı artışından güzel kazançlar elde edildiğini biliyoruz. Önümüzdeki dönemlerde yüksek faiz dönemine geçiş olması durumda borsa ilginin yatırım sayısı ve hacimsel olarak negatif yansıması ihtimali işte birçok analist tarafından güçlü görünüyor dedim. Burada bir zayıflama olma ihtimaline karşın aldığınız önlemler var mıdır? Burada kazanç kaybı olması durumunda nasıl kompanse edilmesi planlanıyor diye bir soru sordum. Sağ olsun genel müdür çok güzel bir şekilde cevapladı. Zaten Türkiye'de yatırım sayısı olarak diğer ülkelere göre çok düşük, düşük seviyedeyiz.
diye söyledi. Türkiye büyük bir ülke, yatırım sayısı artmaya devam edecektir. İşte borsadaki hacimlerin dramatik bir şekilde geleceğini düşünmüyoruz dedi. Aynı zamanda iş modelimizin de çok çeşitli olmasından kaynaklı burada e, pek bir zarar göreceğimizi düşünmüyoruz e, diye söylendi. Hacimlerde gerileme olması durumunda ise zaten diğer taraflardan e, bizim farklı çeşitli e, gelir kaynaklarımız olması dolayısıyla diğer taraflardan o açığın kapatılacağını söyle, söylediler. Bizim en büyük e, rekabet avantajımız da çeşitliliğimiz e, diye söyledi genel müdür. E, sınır ötesi farklı ülkelerle olan işlerimizin de büyüklüğü çok yüksek. E, işte iş menkul e, için aracı kurum komisyonları da e, düşünüldüğü kadar yüksek bir paya sahip olmadığı söylendi. Evet, genel olarak böyle bir notlar aldım. <clears throat> Benim düşüncelerime gelirsek açıkçası ben e, işte aracı kurumlar tarafında e, önümüzdeki dönemdeki faiz artışı olması ihtimalinde de aracı kurumlardan biraz böyle çekinceliydim. Açıkçası burada genel müdür e, beni biraz rahatlattı diyebilirim. Çünkü gerçekten özellikle diğer aracı kurumlardan farklı olarak e, burada faizdeki işte e, komisyonlardaki gelirlerin düşmesi ihtimalinde bile e, şirketin diğer farklı gelir kalemlerinden kendini koruyabileceğini e, çok güzel bir şekilde anlattı. E, Bu da tabii gerçekten olumlu e, bulduğum bir nokta. E, Diğer aracı kurumlardan farklı olarak gerçekten iş yatırım menkul değerler e, oldukça aslında cazip. Aynı zamanda şirketin e, işte yönetiminin de güzel bir e, profesyonel bir bakış açısı olduğunu da görüyoruz. Tabii bununla beraber şirketin her sene temettüyü arttırması, şirketin karlarını temettü olarak paylaşması da oldukça olumlu. Ee, çok da güzel bir ortam vardı, çok da profesyonel bir ortam vardı iş kulelerinde. Ee, güzel ikramlar da vardı. Teşekkür ederiz e, iş yatırım menkul değerlere. Gerçekten sizlerin de genel kurullara mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Ee, önümüzdeki dönemlerde de işte genel kurullar aslında devam ediyor olacak Nisan ve Mayıs aylarında. Ee, bu genel kurullara da boş vaktiniz olduğu, oldukça e, katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım iş yatırım menkul değerler yatırımcısı veya işte yatırım yapmayı düşünen e, yatırımcılar için e, güzel bir video olmuştur. E, açıkçası ben şirketin yönetimini ve genel kuruldaki verilen cevapları beğendim. Açıkçası şirkete şu anda daha olumlu bakıyorum. Bakalım tabii önümüzdeki dönemler ne gösterecek. Herkese sağlıklı günler diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.